Arkadaşlar görüyorsunuz Yusuf'la oyundaydık.
<laughs>
Adama rush atıyorduk.
Benzin bitti.
Yani e, benzin benzin bitti.
Ama adam nerede olduğunu bulamıyoruz la.
Görüyorsunuz halimizi.
Aşağıda inemiyoruz.
<laughs> Hayır.
Sen inebiliyor musun? Kaldık lan burada.
<laughs> Görüyorsunuz.
La inemiyorum.
Basıyor.
Ne yapacağız? Sen inemiyor musun?
Ay. Allah'ım. Vallahi inemiyorum.
Benzin yok mu ya?
<laughs>
Ya kanka. Ah!
Aha.
Ya. <laughs>
Ya yine kaldık arkadaşlar.
Bu sefer de burada kaldı ya.
<laughs> Durdurayım.
Ne, bu patladı.
Arkadaşlar kurtulabildik. Ben bomba çektim. Kendimi patlattım. Ya bu da bu da patladı.
Adamlar gördüm.
Ama tam inerken patladı. Yusuf o zaman inmişti. Allah şükür sağ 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 sağlamız da.
Sapsağlam.
Salam.
<laughs> Salam salam araba.
Hadi görüşürüz kendinize.